Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde virgülün kullanıldığı yerleri anlatacağım. Evet arkadaşlar, virgül birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. Örnekte bakalım. Üç katlı, bahçeli, yeşil boyalı bir evleri vardı derken bu cümlede sıfat görevinde olan kelimeleri ayırmış, yani eş görevli kelimeleri ayırmada kullanılmış diyoruz. Üç katlı, bahçeli, yeşil boyalı bir evleri vardı. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur ikinci olarak. İyilik et komşuna, ilk cümlemiz, iyilik gelsin başına. Yani burada da sıralı olan cümleleri ayırmak için kullanıldığını görüyoruz. Diğer bir kullanım alanı uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan ögeleri belirtmek için konur. Örneğin Ali, o dar ve patika yollardan geçip yıllar önce terk ettiği köyüne özlem dolu bir şekilde dönüyordu cümlesinde Ali yüklemden uzak düşmüş, yani cümlenin öznesi durumunda olan kelimeyi belirtmek için burada virgül kullanılmıştır diyoruz. Diğer bir maddemiz cümle içinde ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için kullanılır. Hiç kimse onun Mehmet'in suçlu olduğuna inanmıyordu derken burada onun dediği Mehmet, yani Mehmet burada ara söz olarak kullanılmış ve önünde ve arkasında virgül kullanılmıştır. Diğer kullanım alanı tırnak içinde olmayan aktarma cümlelerinden sonra konur. Çadırı şu düzlüğe kuralım dedi derken burada aktarma cümle, yani başkasının sözünü biz söylemişiz. Çadırı şu düzlüğe kuralım virgül dedi şeklinde virgülü burada kullanıyoruz. Diğer bir kullanım alanımız konuşma çizgisinden önce konur. Ahmet Usta çırağına virgül evladım on üç on dört anahtarı ver dedi. Burada arkadaşlar aynı zamanda virgül yerine iki noktada kullanabilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olalım. Diğer bir kullanım alanı kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul ve teşvik bildiren hayır, yok, evet, peki, olur, pekala, tamam, hay hay, başüstüne gibi kelimelerden sonra konur. Örneğin olur bu yıl tarlaya mısır ekelim derken burada e, onaylama anlamındaki olur sözcüğünden sonra virgül kullanılmış. Evet ikimiz de geliyoruz seninle derken yine evetten sonra virgül kullanıyoruz.
Diğer bir maddemiz bir kelimenin kendisinden sonra gelen kelime veya kelime gruplarıyla yapı ve anlam bakımından bağlantısı olmadığını göstermek ve anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Buna kısaca cümlede anlam karışıklığını önlemek için de virgül kullanılır diyebiliriz. Genç hastanın odasını sordu derken burada gençten sonra virgül koymazsak genç hastanın odasını başkası mı sordu anlamı kazanır. Ama gençten sonra virgül koyarsak genç hastanın odasını sordu anlamı çıkar. Küçük çocuğa sessizce baktı derken buradaki başkası küçük çocuğa sessizce mi baktı yoksa küçük çocuğa sessizce baktı? Anlam karışıklığını önlemek için küçükten sonra virgül koyuyoruz. Hitap için kullanılan kelimelerden sonra konur. Çocuklar müzeye giderken sırayı bozmayalım derken burada çocuklara seslenme, hitap anlamı vardır. Virgül koyuyoruz. Bibliografik künyelerde yazar, eser, basım evi ve benzeri maddelerden sonra konur. Burada örnek olarak kendime verdim. iki bin on altı yılında çıkan kitabımla ilgili Zekeriya Yılmaz, Hedefim TEOG, yetmiş iki Tasarım, yani basım evi, Ankara iki bin on altı. Burada ismimden sonra, eserimden sonra, yayın evimden sonra ve basım yeri olan Ankara'dan sonra da virgül konup basım tarihinden sonra noktamızı koyuyoruz. Uyarılara geçelim. Metin içinde ve veya yahut bağlaçlarından önce de sonra da virgül konmaz. Buna dikkat edelim. dört veya beşinci atışında oku isabet ettir derken burada veya'dan önce veya sonra virgül kullanmıyoruz. Diğer bir uyarımız metin içinde tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül konmaz. Buna da dikkat edelim. Burada hem gider hem ağlarım derken hem hem bağlaçları bunlardan önce ve sonra virgül koymuyoruz. Burada diğer bir özellikten yine bahsedelim. Sayıların yazılışında kesirleri ayırmak için de virgül kullanılır arkadaşlar. kırk iki virgül dört yani kırk iki tam onda dört anlamında kesirli sayıları belirtmek için de virgül koyuyoruz. Ayrıca bir uyarımız daha var. Cümlede pekiştirme ve bağlama görevinde kullanılan D D bağlacından sonra virgül kullanılmaz. Örnek olarak sen razı olmasan da oraya ben de geleceğim cümlesindeki D D bağlacından sonra virgül kullanmadığını görüyoruz. Başka bir uyarımız ikilemeler arasına virgül konmaz. Zaman ağır ağır ilerliyor derken bu cümlede ağır ağır ikilemesi var. Arasına virgül koyarsak yanlış olur. Virgül koymuyoruz. Diğer bir uyarımız şart ekinden yani sase ekinden sonra virgül konmaz. Sıkı giyinmezsen Dışarı çıkmana izin vermem. Buradaki sağ ekinden sonra da virgülün kullanılmadığını e, öğrenmiş oluyoruz. Diğer bir uyarımız metin içinde zarf fiil ekleri ip, meden, ince, ken, dikçe, erek, diğinde, meksizin gibi ekler ile oluşturulan kelimelerden sonra da virgül konmaz. Selam verip odasına geçti derken buradaki ip zarf fiil ekinden sonra da virgül konmadığını görüyoruz. Diğer bir e, virgül kullanılan özellik maddemiz özne olarak kullanıldıklarında bu, şu, o zamirlerinden sonra da virgül koyuyoruz. Bu kolay bir iş değildi derken kolay olmayan iş nedir? Bu, buradaki zamir sözcüğünden sonra da virgül koyuyoruz. Evet arkadaşlar, Zekeriya Hoca ile Türkçe dersi virgülün kullanıldığı yerler bilgisini aktardım sizlere. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Dedikten sonra sizlere bir sorum var. Sorumun cevabını yorumlarda bekliyor olacağım. Sorumuz şöyle. Aşağıdakilerin hangisinde virgül kaldırılırsa cümlenin anlamı değişir? A. Yeni, güzel oyuncağını çok sevdi. B. Küçük ağacın yanında uyuyakaldı. C. Arkadaşı ona küçük bir hediye aldı. D. Onu her şeyden ama her şeyden çok özledim. Evet arkadaşlar, bu örnek soruda virgülün kaldırılması sonucunda cümlenin anlamında değişme olan şıkkı belirleyip cevabınızı yorumlar kısmında bana gönderirseniz sevinirim. Hepinize şimdiden kolay gelsin.